Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Kadınların 8 Mart. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bugün 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü.
Evet.
Siz bugün de çalışıyorsunuz bir yandan.
Evet.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi 8 Mart bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Ne diyeyim?
Çok teşekkür ederim.
He.
Kolay gelsin. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Bugün 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü. Siz bugün de çalışıyorsunuz. Düşüncelerinizi paylaşabilir misiniz?
Ne diyeyim şimdi, aklıma hiçbir şey gelmiyor ki.
Sizin söylemek istediğiniz var mı?
Herkesin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Günaydın.
Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve siz de çalışan bir olarak bugün de çalışıyorsunuz. Düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Öncelikle kadın haklarını savunmak üzere hayatını kaybeden kadınlarımızı anıyorum. Üzüntüyle anıyorum. Bundan sonraki yaşantıda tüm kadınlara direnç, irade ve çalışma azmi diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Siz de gününüz olmasına rağmen bugün emeğinizle yaşama katkı sunuyorsunuz.
Evet.
Günle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle buradan bütün kadınların Dünya 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Burada biz aşçıyız. En zor sektörlerden birisinde zaten emek veriyoruz. Bunun zorluğunu her yerde yaşıyoruz. Eminim bütün kadınlar bütün işlerinde zorluk yaşıyorlardır. Ama asla pes etmeden devam eden kadınlara hayran olarak, onlara rol model olarak bugünlerini unutmadan her zaman devam etmelerini istiyorum. Bizim yaşımız genç, daha yolun başındayız. Ama <clears throat> her zaman devam etmeden, pes etmeden devam edeceğiz bu yola.
Çok teşekkür ederim. Sizin duygularınız?
Merhaba, ben öncelikle Dünya 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum. Özellikle Emekçi Kadınlar Günü olarak belirtmek istiyorum. Biz de şu an okuyoruz, öğrenciyiz aşçılık bölümünde. İlerleyen zamanlarda biz de çalışan insanlar, çalışan bayanlar olacağız. Ki buradan temennim yıllar öncesinden başlamış olan bu kadınların çalışması teşvik etmek için uğraşılan bu çabada ben bütün kadınlarımızın, bütün kızlarımızın okuyarak, bir yerlerde çalışarak baş göstermelerini istiyoruz. Burada da Taşpakon ailesi olarak bulunuyoruz. Derneğimiz Tüm Aşçılar ve Pastacılar Derneği. Tekrardan kadınlarımızın günü kutlu olsun.
Pakon olarak bir stand açmışsınız. Gökçeada'ya Taşpakon dediğinde çok fazla algı oluşturmuyor. Bize açılımını anlatabilir misiniz?
Taşpakon Türkiye Aşçılar ve Pastacılar Federasyonu, Türkiye'de ve dünyada gastronomi anlamında kurulmuş ilk sivil toplum örgütlerinden birisidir. Hiçbir şekilde kar gütmeksizin insanlara etkinlikler düzenleyip yardım edip ve bu sektörde çalışan insanlar için önünü açan bir dernektir.
İyi günler Enan Hocam.
<laughs> Merhaba.
Size de iyi günler ve gününüz kutlu olsun.
Teşekkür
Bugünle ilgili hediyelerinizi almışsınız ve çiçekten daha güzel geleceğe gidecek meyve ağaçları.
Aynen. Ağaçları, meyve ağaçları. Kesin. Evet. Günübirlik değil, ömürlük bir hediye aldık.
Günle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Gün çok güzel geçiyor. Eşim böyle bana güzel meyve ağaçları hediye etti bugün. Günübirlik olmasın, ömürlük olsun dedik. Arazimize dikeceğiz bunları. Çoluğumuz, çocuğumuz yiyecek. Güzel geleceğe yatırım yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İlk önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve tüm Türk milletine sabır, gazilerimize acil şifalar dileriz.
Gününüz kutlu olsun.
Sizleri tüm şehitlerimiz ve kadın cinayetlerine kurban gitmiş kadınlar adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz ve ardından İstiklal Marşımızı okuyacağız. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün 163 yıl önce daha iyi çalışma koşulları için greve giden ancak maruz kaldıkları polis şiddeti sonucunda yanarak can veren New York'ta 129 kadın işçinin şahsında geçmişte ve günümüzde hak mücadelesi veren kadınları, işçileri, yoksulları, ezilenleri, emekçileri anmanın, mücadele azmimizi törpülemenin günü. Bugün kadının kaç çocuk doğuracağından nasıl doğuracağına, sokakta ne giyip ne giymeyeceğine, hangi sokağa saat kaçta çıkabileceğine, gülüp gülemeyeceğine, konuşup konuşamayacağına, çalışıp çalışmayacağına, hangi işi yapıp hangisini yapmayacağına, karışanlara sana ne deme günü. Bugün kadını toplumsal yaşamdan çekmeye çalışanlara, kadını çalışma yaşamının dışına çıkarmak isteyenlere, bedeni üzerinde hak iddia edenlere, birey olarak değil, eş, anne, namus öznesi olarak görenlere, kadın erkek eşitliğinin ne demek olduğunu anlamazdan gelip fıtrata ters diyenlere hadi oradan demek günü. Bugün kadını cinsel şiddetin mağduru yapanlara, eğitim hayatının dışında bırakanlara, çocuk yaşta evlendirmeye çalışanlara, çalışma hayatında sömürenlere, eşit emeğine eşit ücret vermeyenlere, siyasal yaşamda geri mevzilere atmaya, dar alanlara sıkıştırmaya çalışanlara hayır deme günü. Biz kadınlar, kadının kimliği, bedeni, özgürlüğü üzerinden yürütülen baskı ve şiddete her gün yüzlerce korkunç örnekle tanık oluyoruz. Biz çok şey istemiyoruz. Biz eşit, adil, insan onuruna yaraşır, barış içinde yaşayacağımız bir ülke istiyoruz. Kadın vermezlerse alacağız. Kadınlar için yaşamsal olan 6284 sayılı yasa ve İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamamak için her yolu denediler, deniyorlar. Tartışmaya açıyorlar, izin vermeyeceğiz. Ama biz kadınlar hiçbir zaman buna sessiz kalmayacağız. Özgürlük, demokrasi, toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesine devam edeceğiz.
Biz kadınlar bizim olmayan bu krizin yükünü kabul etmiyoruz. Bize reva görülen yoksulluğu, şiddeti, eşitsizliği kabul etmiyoruz. Bize biçilen rolleri kabul etmiyoruz. Yaşamımızı kontrol almak isteyenlere buradan sesleniyoruz. İsyan eden, kurtuluşu kadın dayanışmasında <coughs> ve örgütlenmesinde bulan biz kadınları susturamazsınız, korkutamazsınız. Çünkü yaşamak istiyoruz ve özgürce, insanca, eşit bir şekilde yaşam için mücadele edeceğiz. El ele verip sesimizi yükselteceğiz. Bizi düşman eden yalanlara değil, birleştiren gerçeğimize ses vereceğiz. Çünkü paylaştıkça çoğalacağız, çoğaldıkça güçleneceğiz. Güçlendikçe değiştireceğiz. Daha güzel bir gelecek, daha demokratik bir memleket, daha aydınlık yarınlar ancak biz emekçi kadınların yeni başarı hikayeleri ile mümkün olacak. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın sözleriyle birçok Avrupa ülkesinden önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıyan, çok eşliliği kaldıran, eşit eğitim hakkı getiren, kadınların iş hayatına katılmasını sağlayan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e minnetlerimizi sunmak için karanfillerimizi onun manevi huzurunda Ulu Önderimize bırakalım.
Hocam bir dakikanızı alabilir miyim? Herkes karanfil bırakırken siz gül bıraktınız. Özel bir nedeni var mı?
Kendi bahçemden atam için.